Hu şeyhim.
İllahu Mahmudum. Oturuver şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ahvalin nicedir Mahmudum? Sebat üzere misinizdir?
Beli üstadım. Ziyade istiğfar eder, gece gündüz demez, zikri tevhid ile vesveseleri def ederim. Dahi oruç ile de nefsimi terbiye ederim.
Âlâ. Seyri sülûka sebat gerek. Gerek ki puslu vadilerde, çetin badirelerde kalmayasız, şaşmayasız.
Naçizane gayret ederim şeyhim. Yaşamama kafi raddede yer içer, nefsimin tuğyanına sebat ederim. Ama bilmezim, bilmezim nefsim nicedir, ne raddedir, bilmezim.
Vakti gelen de bilirsiz elbet. İmdi sebat ile seyri sülûkuna devam et. Zikri tevhidde daim ol, dahi taat ve vazifelerinde halis ol. Zikir ne ola ki? Çağırmak idir. Çağırmazsan gelir mi ki? Sebat ve gayretinden ailenin, dahi dergahın işlerini mahrum etme. Bundan gayrı dergahın temizliğiyle iştigal edesiz.